Merhaba arkadaşlar, benim adım Nuri Berke. Bu haftara her hafta olduğu gibi arkadaşlar yine Epic Games'teki ücretsiz oyun duyurusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şu an beni ilk defa izliyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. He, olmadıysanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. He, abone olduktan sonra da o bildirim çanını aktifleştirirseniz arkadaşlar beni çok mutlu ama çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, bu haftaki oyunumuz arkadaşlar siz The Spectrum Retreat olarak adlandırdığımız oyun artık bugünkü ücretsiz oyunumuz bu arkadaşlar. E, Normalde siz bu videoyu ayın birinde izliyorsunuz. Bu videoyu izle-, izlediğiniz zaman da şu iki oyun ücretsizliği maalesef ki olacak arkadaşlar. Ben bir iki ücretsiz oyun da videosunu çekecektim, kanala atacaktım. Ama maalesef ki yoğunluktan dolayı atamadım arkadaşlar. Sizlere çok özür diliyorum. Açıklamasını okuyayım ben arkadaşlar. Siz de o sırada isterseniz de fragmanı izleyebilirsiniz. Unutulmaz bir ziyaret için The Spectrum Retreat'e kayıt yaptır. El değmemiş ve esrarengiz bir otel olan The Penthouse'u keşfederken ustaca hazırlanmış renk kodlu bulmacaları çöz ve hiç bitmeyecekmiş gibi gözüken ziyaretin ardındaki nedenleri keşfet. Etrafı görüyorsunuz arkadaşlar. Değişik bir oyun arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şu an zaten. Evet. Böyle de arkadaşlar. Bu ayetten de arkadaşlar Steam'de yaz indirimleri var. Steam'de de yaz indirimine haberdar değilsiniz de burada haberdar olun dedim. Evet. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmından yorum olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Bilmek istediğiniz şey varsa da eğer ben biliyorsam da elimden geldiğince arkadaşlar size yardımcı olurum. Evet, videoyu beğenirseniz beğenmeyi, beğenmezseniz de dislike atmayı ve beni takip ediyorsanız da kanala abone olarak arkadaşlar beni destekleyebilirsiniz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Evet, kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.